Gün ortasına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Programımızın bu bölümünde Solar Çatı Yönetim Kurulu Başkanı Utku Korkmaz'ı ağırlıyoruz. Utku Bey merhaba, hoş geldiniz programımıza.
Merhaba Harika Hanım.
Ee, şimdi Utku Bey, Solar Çatı Yönetim Kurulu Başkanı olarak isterseniz biz e, sektör programlarımızda üzerine koyduğumuzda tabii çok daha anlaşılır olabilmesi için biraz kurumlarımızı tanıyarak başlamak istiyoruz. O yüzden sizden de e, öncelikle bize Solar Çatı'yı biraz tanıtmanızı rica edelim.
Teşekkür ederim Harika Hanım. Ee, biz Solar Çatı şirketi olarak Solar Çatı e, markasıyla evlerde, e, meskenlerde anahtar teslim güneş enerji santralleri kuruyoruz e, ve vatandaşların, bireylerin elektriklerini güneşten üreterek e, elektrik faturalarını düşürmelerine yardımcı oluyoruz. Çatıges markamızla da kurumsal işletmelerin e, rüzgar ve güneşten kendi elektriklerini üretmelerine yardımcı oluyoruz. Aynı zamanda elektromobilite konusunda kendilerine destek verip hem elektromobiliteye geçişlerini sağlıyoruz, hem filo dönüşümlerine destek oluyoruz, hem de e, şarj istasyonu kurulumları gerçekleştiriyoruz.
Utku Bey, şu an e, baktığımızda sürdürülebilir e, projeler ya da işte yenilenebilir enerji e, son yıllarda özellikle çok daha trend halinde olan bir konu ve kurumların da bu anlamdaki kurumların ve bireysel meskenlerin diyelim, bu anlamda iştahlarının aslında son yıllarda daha çok güçlendiğini biliyoruz. Tabii yasal mevzuatlarla birlikte e, biraz daha bunun yüzeye gelmesiyle birlikte güneş enerjisinin bu anlamda iştah biraz daha yükseliyor gibi görünüyor. Ama sektör paydaşı olarak siz nasıl yorumluyorsunuz şu anki e, talebi ve bu konudaki bilinci?
E, şimdi güneş enerjisini ve yenilenebilir enerjiyi ayakta tutan üç tane etken var. Birincisi finansman, ikincisi e, farkındalık, üçüncüsü regülasyon. Regülasyon konusu her gün e, değişerek ilerliyor. E, bir, yol, bir yolda ilerliyor. E, zaman zaman e, sektörü olumsuz etkileyen regülasyonel gelişmeler olsa da e, genel olarak, trend olarak iyileşme yönünde ve önünün açılması yönünde ilerliyor sektör regülasyon olarak. E, finansman açısından da her gün yeni finansman alternatifleri ortaya çıkıyor. Her ne kadar içinden geçtiğimiz süreçte bir takım zorluklar yaşasak da finansman alternatiflerinden de e, bireyler ve şirketler faydalanabiliyor. E, diğer taraftan bakıldığında da farkındalık tarafında da e, hem daha fazla insan yapıyor, daha fazla insan komşusunda görüyor. Hem de geçtiğimiz pandemi sürecinde ve daha sonra gerçekleşen savaş sürecinde ham madde fiyatlarıyla birlikte bir fatura farkındalığı da oldu hepimizde. Yani ödediğimiz elektrik faturaları, doğalgaz faturaları, akaryakıt faturaları e, hepimiz tarafından hissedilir oldu. Yani zaten farkındalık da ya e, birey cebinde hissettiğinde oluyor ya da işletme cebinde hissettiğinde oluyor ya da bir başkasında olumlu bir örneği gördüğünde oluyor.
O nedenle işin farkındalık tarafında da olumlu bir e, ivme e, söz konusu.
E, peki uygun koşullar nedir burada güneş enerjisi panellerini bir yere e, monte edebilmek adına? Yani e, şeyi bir kenara bırakıyorum tabii, burada mimari, estetik kaygılar da olabilir elbette. Hem şehir planlaması açısından hem de e, ya belediyecilik açısından, bina sakinleri, sahipleri açısından ama alan yeterliliği ne durumda örneğin? Yani buradaki uygun koşullar bir yere bunun monte edilebilmesi için nedir?
Şimdi şöyle, öncelikle işi bireyler tarafında, yani meskenler tarafında değerlendirdiğimizde e, dikey binalarda, dikey yerleşimde bugün bunun uygulanması oldukça zor. E, çünkü yeterli çatı alanı mevcut değil. Bunun öncelikli uygulama alanı yatay yerleşimin olduğu e, villalar, evler, e, meskenler, yazlıklar gibi e, Anadolu'nun farklı yerlerindeki mütevazi e, evleri de e, işin içine katabiliriz. E, yani yatay yerleşimde çatı alanı yeterli olduğunda e, hanenin elektrik tüketimini karşılayacak bir e, üretim e, çatısında gerçekleşebilir. İşletmeler tarafında, işletmelerde de yine e, elektrik tüketimini çatıda üretmek, yani elektrik tüketimini karşılayacak bir üretimi çatıda yapmak mümkün. Ama karşılaştığımız bir takım problemler var. Çatıda bir takım problemler var. Ne problem var? Bir, statik uygun olmayabilir. İki, binanın e, yapı ruhsatı olmayabilir. İşte üç, itfaiye ile, itfaiye ruhsatı ile ilgili belki binanın geçmişten e, olan sorunları olabilir. O nedenle e, şu anda dün çıkan yönetmelikle birlikte e, farklı bir noktada elektrik üretimi e, yapılabilir. Yani İstanbul'daki bir otel, çatısı yeterli olmayan bir otel Konya'da elektrik üretimini gerçekleştirerek e, İstanbul'daki tüketimini Konya'daki üretimi ile mahsuplaştırabilir.
Ee, Peki az önce sektörü olumsuz da etkileyen bazı düzenlemeler bu anlamda e, oluyor demiştiniz. İsterseniz olumlularını konuşuyoruz elbette. E, diğer konuda da biraz konuşalım.
Hı hı.
Nedir burada sektörü olumsuz da etkileyen faktörler?
E, şimdi şöyle, e, dün yayınlanan bir e, lisanssız elektrik üretim yönetmeliği var. Dediğim gibi çok olumlu e, maddeler var içerisinde. Onları da ayrıntılı şekilde değinmek lazım. Çünkü işin hep e, olumsuz tarafını e, konuşarak e, farkındalık yaratmak e, bir, bir, bir konu. Tabii ki böyle bir görevimiz var bizim, böyle bir misyonumuz var. Ama olumlu tarafını da konuşarak işin yayılımını sağlamak da bir e, misyonumuz.
Evet.
Çünkü burada sektörü genişletecek e, şeyler de var, unsurlar da var.
E, o nedenle e, hem o olumlu taraflarını hem olumsuz taraflarını ya da iyileştirilebilecek taraflarını e, detayıyla konuşmak gerekiyor. Şu an şimdi dün yayınlanan yönetmelikte e, lisanssız elektrik üretim yönetmeliği çerçevesinde fazla elektrik üretimi yapan e, tüketiciler için bir satış sınırı getirildi. Bu şu e, anlama geliyor. E, herhangi bir elektrik tüketicisi lisanssız elektrik üretimi kapsamında bir önceki yıl tükettiği elektrik kadar bir sonraki yıl e, fazla elektriğini satabilir. Rakamsal olarak örneklemek gerekirse herhangi bir sanayici yüz birim elektriği iki bin yirmi iki yılında tüketmiş ise ve iki bin yirmi üç yılında bir çatısına güneş enerji santrali e, kurup iki yüz birim ya da iki yüz elli birim elektrik üretirse eğer bunun yüz birimini tüketimiyle mahsuplaşacak, yüz birimini satabilecek ve dün gelen yönetmelikle birlikte elli birimini e, şebekeye ücretsiz olarak verecek. Bu daha öncesinde e, bu burada daha öncesinde bir satış sınırı yoktu ama dün gelen yönetmelikle birlikte bir satış sınırı e, getirildi konuya. E, şimdi e, burada e, aslında bu konuyu da derinlemesine biraz e, konuşmak gerekiyor. E, bu dünkü çıkan yönetmelikteki e, belki de tek olumsuz taraftı e, sektör açısından, sektör paydaşları açısından. Şimdi e, kanun yapıcının da neden yaptığını aslında bir e, şey yapmak lazım. Anlatmak ve detaylandırmak lazım konunun derinlemesine. Şimdi burada kanun yapıcının aslında baktığı konu şuydu. E, bazı işletmeler, bazı e, tüketim noktaları hiçbir tüketimi olmadan tamamen ticari amaçlı elektrik satmak için e, bu yola başvurdular. E, maalesef bu yönetmeliği biraz suistimal ettiler. E, bu tabii şu noktayı da getirdi. E, günün sonunda Türkiye'deki elektrik iletim altyapısı ve dağıtım altyapısı belli. Bunun bir limiti var. E, hem tüketim anlamında hem üretim anlamında bir limiti var. E, üretim noktalarını tüketimle eşleştirmek gerekiyor olabildiği kadar hat kayıplarını azaltabilmek için ve verimlilik açısından. O nedenle tüketimin olmadığı yerlerde elektrik üretimini e, sağlamak az önce söylediğim gibi hem bir ticari olarak bir suistimale yol açıyor, aynı zamanda da e, hattın verimli olarak dağıtım altyapısının ve iletim altyapısının verimli olarak kullanılmaması manasına geliyor. Aslında kanun yapıcının baktığı perspektif e, bu noktaydı. Ama e, tabii bunun şöyle bir e, tarafı da var. Yani bu e, dağıtım şirketleri tarafından, elektrik dağıtım şirketleri tarafından doğru bir denetleme yöntemiyle engellenebilir miydi? E, bence engellenebilirdi. Peki bu sanayicinin hayatına ne getirdi? Yani zaten bizim kurduğumuz işletmelerin, en azından biz, biz firma olarak yaptığımız işletmelerin büyük bir çoğunluğu bugüne kadar öz tüketime yönelik işlerdi. E, ama sanayicinin aklında hep şöyle bir soru işareti vardı.
e, bizim de görüşmelerde, e, toplantılarda çokça duyduğumuz, ya ben şu anda bu işi yapıyorum evet ama bir sene sonra, iki sene sonra velev ki işim iyi gitmedi e, ve ben kendi işletmemi kapatmak zorunda kaldım. Burada üretilen elektriğe ne olacak diye soruyordu sanayici. Ve biz de bunun cevabını şu şekilde veriyorduk. Diyorduk ki, diyorduk ki yani Türkiye'de bir lisanssız elektrik üretimi yönetmeliği var ve bu yönetmelik çerçevesinde bugüne kadar e, finanse edilmiş neredeyse on bin megawatt güneş enerji santrali var. Ve bu on bin megawatt güneş enerji santralinde bugüne kadar geriye yönelik hiçbir işlem gerçekleşmedi. Bu, bugünden sonra da e, geriye yönelik bir işlem gerçekleşmez e, diye ümidi, ümit, ümidimizi söylüyorduk ama e, maalesef geriye yönelik bir işlem gerçekleşti. Yani iki bin on dokuz Mayıs sonrası hak kazanmış e, ve e, bu işi e, bir kısmı suistimal ederek, bir kısmı ihtiyacının fazlasına ve kötümser davranarak kurmuş insanlar için e, böyle bir e, hak iptali e, söz konusu oldu. Şimdi e, bu hak iptaliyle birlikte tabii geçmiş bu şekilde ama gelecek tarafta da az önce söylediğim gibi e, işin finansmanı tarafında baz senaryo ortadan kalktı. Çünkü e, herhangi bir finansmanda ortaya e, kreditörün baktığı, finans bankanın baktığı ya da leasing şirketinin baktığı temel nokta şu. Bu bir projenin gelir projeksiyonu nedir? Şimdi bir lisanssız e, üretim e, yönetmeliği çerçevesinde kurulan bir çatı GES'in e, minimum gelir projeksiyonu herhangi bir tüketim olmadığı, herhangi bir tasarruf olmadığı anda dahi e, üretilen elektriğin şebekeye satılarak minimum bir gelir elde edilmesi ve projenin e, finansmanını e, ödeyecek bir e, kaynak yaratılması.
Evet.
Şimdi bu senaryo ortadan kalktı. Yani aslında lisanssız elektrik üretim yönetmeliği şu anda e, şunu e, söyler hale geldi. Eğer e, hani işine, işinle ilgili, ticaretinle ilgili, sanayinle ilgili, fabrika ile ilgili e, kendi tüketeceğin elektriği üretmende bir sakınca yok. Hatta tükettiğin kadarının fazlasını satabilirsin. Ama gelecekle ilgili, ilgili kaygın varsa e, ve fabrikanı bir gün durdurmak zorunda kalırsan burada fazla üretilen elektriğin e, satışı artık e, limitli hale geldi. E, dediğim gibi baz senaryo ortadan kalktı ve konu bir proje finansmanı olmaktan çıkıp, bir proje kredisi olmaktan çıkıp konu bir e, ticari kredi konusu haline e, dönüştü. E, sanayiciler tarafında e, ve işletmeler tarafında e, bu e, iki konu, yani bir kötü gün senaryosunda bu üretilen elektrik ne olacak sorusu şu anda e, cevapsız. İki, e, kreditörler tarafında bu kredilerin hem oranları hem kredi süreleri bir proje kredisi olarak mı değerlendirilecek yoksa bir ticari kredi mi olarak değerlendirilecek?
Evet.
değerlendirilecek? Bunu e, sektör olarak e, tecrübe edeceğiz. Yani işin e, bu e, gördüğüm, e, dünkü yönetmelikten sonra gördüğümüz e, sektör olarak tanıklık ettiğimiz e, işin e, hani e, yapıcı bir şekilde eleştirmek getirir, gerekirse ve eleştiriyi de argümante etmek gerekirse bu şekilde e, aktarabiliriz. E, ama dediğim gibi olumsuz taraflarının yanında mutlaka olumlu taraflarını da e, konuşmak e, gerekli. Çünkü sektörün çok uzun zamandır beklediği, neredeyse üç senedir beklediği çok olumlu taraflar da var yönetmelikte. E, olumsuz tarafla olumlu tarafın birleşmesi de aslında e, bir taraftan talihsizlik oldu. E, çünkü e, e, sizler de biliyorsunuz hani e, olumlularla olumsuzlar bir arada konuşulduğunda genelde e, olumsuzları konuşmayı seviyoruz. E, ama sektör yani e, yönetmelikte oldukça olumlu taraflar da var, sektörün önünü açacak taraflar da var.
Evet, e, tabii objektiflik açısından ve doğru değerlendirebilmek açısından ikisini de konuşmayı yeğleriz Utku Bey. E, o yüzden burada teşvik edici ve olumlu gördüğünüz sektörün gelişmesi açısından e, buradaki maddeler ve faktörler nelerdir isterseniz bunları da konuşalım.
Şimdi e, birincisi az önce söylediğim gibi e, daha öncesinde e, tüketici için farklı bir arazide, eğer çatı alanı yetersizse farklı bir arazide elektrik üretimi mümkündü. Şu anda artık e, sadece çatısında değil, aynı zamanda e, farklı bir dağıtım bölgesinde dahi elektrik üretimi yapmak mümkün. Yani aslında yeni yönetmelik şunu söylüyor. Türkiye tek bir elektrik dağıtım bölgesi haline geldi diyor. Yani İstanbul'daki bir, e, az önce verdiğim örneği tekrarlayacağım. İstanbul'daki çatı alanı yetersiz bir otel işletmesi ya da Antalya'daki çatı alanı yetersiz bir otel işletmesi, Türkiye'de istediği herhangi bir noktada kendi tüketimine yönelik bir e, lisanssız elektrik üretim santrali kurarak e, tüketimiyle üretimini mahsuplaştırabilir ve tüketimi kadar bir önceki takvim yılındaki tüketimi kadar fazla elektriği e, satabilir. Şimdi bu çok olumlu bir taraf e, ama burada şöyle bir nüans var. Onu da aktarmak e, gerekiyor. Çünkü e, yönetmelikle yönetmelikler önemli ama uygulamanın da use case'lerinin de nasıl yapılacağını bilmek e, daha önemli. Şimdi e, Türkiye tek bir dağıtım bölgesi ama şöyle bir kısıt var bu işin içerisinde aslında. Yani e, İstanbul'daki bir otel beş megawattını, diyelim ki on megawattlık bir santral kuracak. beş megawattını Konya'da kurup, Konya'daki dağıtım bölgesinde kurup beş megawattını Adana'da kuramıyor mevcut durumda. Yani e, farklı bir dağıtım bölgesinde kuracağı santrali de yine tek bir dağıtım bölgesinde e, kurmakla yükümlü.
Evet.
E, şimdi bu, bu, bu konu da e, dediğim gibi sektörü önemli şekilde hızlandıracak, ivmelendirecek konulardan bir tanesi. Keza e, özellikle bu konu İstanbul, Avrupa yakası, Anadolu yakası tarafındaki sanayicileri e, çok sevindirecek. Çünkü onlar e, yer e, açısından, arazi fiyatları açısından oldukça dezavantajlı durumdaydı. Daha önce birçok dağıtım bölgesinde e, bu konu bir şekilde başlamıştı. Ama özellikle İstanbul'da, e, İstanbul'daki tüketiciler için konu başlamamıştı. Şimdi onlar için de başlayacak. Konunun bir de şöyle bir tarafı var. Organize sanayi bölgesi içindeki e, birçok tüketici de e, yine O S B dışındaki, çünkü o biliyorsunuz organize sanayi bölgelerinde dağıtım lisansları var bazılarının ve onlar da dağıtım bölgesi e, statüsünde değerlendiriliyorlar. E, onlar da e, farklı bir dağıtım bölgesi içerisinde e, kendi elektriklerini üretmek için rüzgar veya güneş enerji santrali e, kurarak e, mahsuplaşma yapabilecek. Şimdi bu yönetmelikle aslında önü açılan, daha sonra daha önce e, kurumlardan görüş sorarak e, yapılabilen ama bu yönetmelikle önü açılan yine çok önemli bir husus var. O da dağıtımdan bağlı elektrik aboneleri şu anda iletimden bağlı tesis kurarak e, fazla ürettikleri elektrik, yani ürettikleri elektriği mahsuplaştırabilecek ve yine fazlasını satabilecekler. Ee, daha öncesinde iletim abonelerine dağıtımdan bağlı tesis kurmaya izin veriliyordu. Ama dağıtım abonelerine iletimden bağlı tesis kurmaya izin verilmiyordu.
Evet.
beş bir H kapsamında ya da farklı e, aynı dağıtım bölgesi içerisinde kurmak isteyenlere dahi bu izin verilmiyordu. Şu anda e, bunun da önü açılmış bu durumda. Dediğim gibi bu da e, yönetmelikteki önemli ön açıcı, e, elektrik tüketicisinin önünü açıcı e, unsurlardan e, bir tanesi.
Evet.
E, yine başka bir e, konu daha var. O da e, kojen tesisleri sahipleri için lisanssız elektrik üretimi kapsamında e, çatıda, yani aynı bağlantı noktasında e, bir üretim yapmak mümkün değildi. Şimdi e, kojen sahipleri için e, beş bir H kapsamında farklı bir bağlantı noktasından e, yapılacak üretimde üret, e, üretimde rüzgar veya güneşten üretim yapmak mümkün. E, bu arada şunu da söylemek gerekli. E, rüzgar ve güneş diye özellikle söylüyorum her defasında. E, bu konu e, hep güneş özelinde konuşuluyor ve güneş özelinde değerlendiriliyor. E, biz de ne zaman bir yayına katılsak arka planda hep güneş panelleri görünüyor. Ama aslında e, tüketiciler için e, kendi elektriklerini üretmek rüzgar enerjisinden de mümkün. Keza bu şekilde de yürüttüğümüz birçok hibrit e, lisanssız elektrik üretimi projesi e, mevcut.
Evet. Tamam. O zaman peki Utku Bey, hem güneş hem rüzgar için bu düzeltmeyi de yapmışken biraz daha işin teknik kısmından çıkıp pratiğe doğru geçelim. Yaz ayları geldi malum. Bu tarz enerjili ürünlerinin hem kurulabilmesi açısından hem de en yüksek potansiyelde enerji üretilebilmesi açısından yaz ayları mı daha uygundur, kış ayları mı daha uygundur? Bunu bir netleştirelim. Ardından tabii bölgeler ve işletmeler bağlamında da konuş, konuşacağımız şeyler var.
Çok, çok güzel bir soru. Yani dediğiniz gibi e, yaz ayında radyasyon yüksek, e, sıcaklık da yüksek, radyasyon da yüksek. O yüzden e, yaz aylarında e, kış aylarının kış aylarından çok daha fazla elektrik üretimi yapmak mümkün. E, zaten bir lisanssız e, güneş enerji santrali ya da bir herhangi bir güneş enerji santrali e, elektrik üretiminin çok önemli bir kısmını e, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında e, gerçekleştirir durumda. O yüzden şu anda e, biz de e, kurduğumuz tesislerin işletme bakımlarını da gerçekleştiriyoruz tabii ki ve her gün e, üretimlerini takip ediyoruz. Şu anda e, Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında e, güneşin de en dik geldiği, güneşin de en dik geldiği aylarda e, tüm santraller e, büyük bir verimle e, enerji üretir durumda güneş enerji santralleri e, açısından bakıldığında. Coğrafi konum olarak bakıldığında da e, Türkiye e, şanslı bir e, noktada. E, yani Avrupa'nın en güneyinde, e, bu iş Almanya'da, Fransa'da, e, Danimarka'da, İsveç'te dahi çok büyük bir e, coşkuyla yapılırken biz radyasyon değeri olarak neredeyse e, onların ortalamada iki katı e, civarındayız. E, şimdi ama Türkiye'nin kendi içerisinde de bir e, şeyi var, e, farklılık var tabii. E, hani Sinop'taki ya da Ordu'daki e, üretimle, elektrik üretimiyle Antalya'daki, Mersin'deki, işte Aydın'daki elektrik üretimi e, aynı değil. E, orada da ışınım değerleri arasında fark var. E, kabaca söylemek gerekirse Türkiye'nin en güneyiyle en kuzeyi arasında neredeyse bir buçuk kata e, yakın e, bir fark var. En yüksek üreten yeriyle en düşük üreten yeri arasında bir buçuk kat fark var. Ama e, iyi tarafı şu ki en az üreten yerinde dahi artık mevcut elektrik fiyatlarıyla ve mevcut emtia fiyatlarıyla e, güneş enerjisi Türkiye'nin her yerinde e, feasible durumda ve yapılabilir durumda.
Evet, o anlamda gerçekten çok e, avantajlı bir ülkeyiz. Yani burada kullanabileceğimiz çok fazla avantaj var. Aslında e, gözlem olarak söylemem gerekirse de son yıllarda gerçekten çok da artış kaydetti. E, özellikle elektrik maliyetlerindeki artışla birlikte elimizde doğal ve e, sonsuz bir kaynak varsa neden bunu kullanmayalım? Biraz çevresel zeka da gerektiriyor elbette. Ne kadar maliyeti olur bir mesken için? İsterseniz bir e, tavan taban üzerinden konuşalım. Ne kadar maliyet olur? Kendini ne kadar sürede amorti eder?
Şimdi şöyle, e, bunu e, veriye bakarak size net olarak e, şey yapayım, söyleyeyim. E, yaklaşık olarak e, on beş kilowattlık e, bir sistem, e, on beş kilowattlık bir sistemle bir villanın, e, on beş kilowatt büyük bir sistem nispeten, e, bir villanın aylık dört bin beş yüz liraya yakın elektrik faturası e, kompanze edilebilir. E, K D V hariç fiyat olarak bakıldığında da bunun fiyatı yaklaşık yirmi bin dolar mertebesinde. Yani e, yaklaşık olarak elektrik fiyatlarının bu sabit kaldığında ve Türkiye'de nispeten daha ortalama bir radyasyon seviyesinde kendini e, yedi sekiz yılda amorti eden e, bir yatırım evler için bakıldığında, işletmeler için bakıldığında da e, kendini üç dört senede amorti eden bir yatırım durumunda. Şu anda megawatt yatırım fiyatları, megawatt ölçeğindeki yatırım fiyatları yedi yüz bin artı eksi elli bin dolar mertebesinde, kaliteli, kaliteli, daha az kaliteli olarak söylersek santralin konfigürasyonunu. Orada da yatırımın geri dönüş süresi söylediğim gibi üç dört yıllar mertebesinde. Ama burada e, şu noktayı e, eklemek istiyorum özellikle. E, Şimdi elektrikli araçlar hayatımıza giriyor. Ee, işte ilk TOGG'u göreceğiz önümüzdeki günlerde, önümüzdeki aylarda, e, yollarda e, ve e, konuşulan, söylenen e, rakamlar, e, piyasaya çıkması beklenen rakamlar oldukça yüksek adette e, elektrikli aracı önümüzdeki dört beş sene içerisinde hayatımızda göreceğiz.
Evet.
E, Elektrikli aracın hayatımıza girmesiyle birlikte bireylerdeki az önce konuştuğumuz hani farkındalık ya faturayla olur ya yakında birisinin yapmasıyla olur diye özetlemiştik ya.
Evet.
E, fatura ile olan farkındalığı elektrikli araçlarla birlikte hayatımızda hissedeceğiz.
E, çünkü her benzinden çok ciddi tasarruf sağlayacağız bu arada. Akaryakıttan çok ciddi tasarruf sağlayacağız. Ama e, bir taraftan da elektrik faturamızda artış olarak bunu göreceğiz. Elektrik faturamızdaki artışla birlikte de e, kendi elektriğimizi üretme ihtiyacımız hem bireylerde hem işletmelerde. Çünkü bireyler tekil araç sahibiyken işletmelerde filo sahibi. E, bu farkındalığı e, katlayarak e, göreceğiz. Yani Türkiye'nin elektrik tüketiminin e, tamamının artışında da elektrikli araçların çok önemli bir rolü olacak. Yani çok ciddi şekilde elektrik tüketiminin artmasına yüzdesel olarak belirgin şekilde e, tek haneli rakamlarda ama belirgin şekilde elektrik tüketiminin artmasına e, da bir e, hızlanma.
Evet. Solar Çatı Yönetim Kurulu Başkanı Utku Korkmaz, çok teşekkür ediyorum kıymetli yorumlarınız ve katkılarınız için. Gün ortasında böylece noktalıyoruz. Tekrar görüşmek dileğiyle.